Barınma krizimize dair Türkiye'de özellikle önümüzdeki dönemlerde neler yaşanabilir? Küçük yatırımcı eğer bir ev almak istiyorsa nerelere yönelebilir ve benzeri konuları gayrimenkul değerleme uzmanı Celal Erdoğdu'ya soralım. Celal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Simge Hanım, merhaba.
Merhaba. Öncelikle Eylül ayında gelen bu rekoru siz nasıl yorumluyorsunuz, duymak isterim.
Aslında rekor yaklaşık Temmuz ayından bu yana devam ediyor. Yaklaşık 4 aydır biz konut satışlarındaki yüksek satışı görüyoruz. Bu çok uzun zamandır aslında konut piyasasındaki durgunluğun biraz açılması diyebiliriz. Biliyorsunuz 2022 sonrasından bu zamana geçen, yani yaklaşık 2 yılı aşkın süredir konut piyasası konut fiyatları anlamında ve konut satışları anlamında çok iyi seyretmiyordu. Ancak Haziran'dan sonra başlayarak giden ve konut satışlarındaki artış artık toparlanmaya başladı. Bunun birkaç etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bir tanesi artık insanların çok fazla beklemek istememesi. Çünkü konut piyasasının aslında toparlanmasını bekleyen ve yavaş yavaş toparlandığı zaman konut yatırımı yaparım diyen bir kesim var. Bunlar zaten bir varlığı olan ve konut alabilen kesim. Bunlar sürekli konut alabiliyorlar. Bir diğeri ise dövizde ya da altında parası olan, yani başka yatırım araçlarında diyebiliriz, değerlendiren, paralarını değerlendiren kesimin artık oradaki yatırımı bırakıp konuta dönmesi. Çünkü hem yatırım anlamında konutu görenler hem de barınma anlamında gören iki kesim var tabii ki. Bunlar üst üste de gelebiliyor. Şimdi buradaki kesim bu konuttaki yatırımı değerlendirmek istiyor. Şimdi hem altındaki parasını tutanlar hem mevduatta çok iyi gelir elde eden grup artık konut yatırımlarına devam etmeye başladı diye anlıyoruz. Haziran ayından bu yanaki artışların arkasındaki sebebi bulmaya çalıştığımız zaman. Çünkü konut piyasasında artık eskisi gibi konut kredisiyle konut satışlarının artma imkanı bulunmuyor. Hem konut kredisi faiz oranları yüksek hem de eskisi gibi konut edinebilmek bir konutu olanlar için çok mümkün değil. Çünkü alabileceğiniz kredi 700 bin liranın altındaki bir kredi olmuş oluyor. Bu da konut fiyatlarıyla karşılaştırıldığı zaman bir yaraya merhem olabilecek bir rakam değil.
Değil, evet.
Böyle olunca iki sebep öne çıkmış oluyor. Bir, beklenen artık ihtiyaçları yerine getirmek için konut alanlar. İkincisi diğer yatırım araçlarında getiri elde etmiş olanlar. Şimdi Eylül ayındaki satışlara baktığımız zaman son 13 yıldaki en iyi Eylül ayı.
Yılın ilk 9 ayındaki satışlara baktığımız zaman 1.2 milyona gelen bir konut satışı görüyoruz. Böylece aslında konut piyasası sanki 2022 öncesindeki, 2020'de hatırlarsanız çok hareketlenen bir dönem yaşamıştık. Orada tabii kredi konut kampanyasının çok büyük etkisi vardı. Onunla karşılaştıramayız ama tekrardan konut piyasasında artık hareketlenmenin başladığını görüyoruz. 2024'ün sonunda, 2025'in başında şöyle bir yorum yapmıştım ben. 2025'in Haziran ayından itibaren yavaş yavaş toparlanabilir demiştik. 2026 ve 2027'yi de birçok gayrimenkul profesyoneli konut piyasasının toparlanacağı bir dönem olarak öngörüyordu. Bunun arkasındaki mantık da şuydu. Hem konut piyasasındaki kriz süresinin 2,5-3 yılı geçmemesi, genel eskiye doğru baktığımız zaman hep veriler bunu bize gösteriyor. Bir diğeri ise konut kredisi faiz oranlarındaki gerileme. Buradaki faiz oranlarındaki gerilemenin iki tane etkisi var. Bir tanesi ilk defa konut alacak olanları harekete geçirmek. İkincisi ise aslında piyasanın istikrara ulaşması. Piyasa istikrara ulaştığı zaman bu defa insanlar daha rahat konut alabilir hale geliyor. Aslında krediyle almasa bile piyasada konut alabilir hale geliyor. Eylül ayına genel olarak böyle yorumlayabiliriz.
Peki şimdi izleyicilerimiz size anlatırken bir yandan da yaşadıklarını, gerçekliklerini anlatıyor. Diyor ki bir izleyicimiz, Allah'a şükür 2018'de evimizi aldık 245 bin liraya, şimdi alamazdık diyor. Bir başka izleyicimiz diyor ki Sultan Gazi'de 25 bin 30 bin liradan başlıyor kiralar diyor. Bir başka izleyicimiz de diyor ki, o da yine semt semt yazmıştı. Sultan Gazi, Bağcılar, Esenyurt buralarda bile uçmuş gidiyor kiralar diyor. Ahmet Büyükduman'ın sizinle birlikte hatta bir kitap yazdığınız bu gayrimenkul sektörünün muteber kişilerinden Ahmet Hoca'nın da bir paylaşımı vardı, X paylaşımı hafta içi. Eylül ayı itibariyle Kadıköy'de ortalama 68 bin, Sarıyer'de 65 bin, Bakırköy'de 60 bin, Beşiktaş'ta 55 bin, Adalar'da dahi 55 bin lira olarak hesaplanıyor bir ortalama dairenin bir aylık bedeli. Bu trend artarak devam eder mi yoksa kiralara da artık bir fren mekanizması hayata geçirilir mi, ne dersiniz?
Şimdi konut fiyatları kendi içinde dengelenmeye başladı. Konut kiraları da biliyorsunuz 2 sene üst üste gelen üst sınır, %25 sınırı vardı. O dönem aslında bazı kiracılar açısından fayda sağlarken uzun vadede çok olumlu bir kira piyasası yaratmadı. Şimdi biraz hem onun etkilerini yaşıyoruz bunun içerisinde. Çünkü o dönemde konutunu kiraya vermek istemeyen ya da farklı anlaşmalarla konutunu kiraya vermek isteyen mal sahipleri olmaya başladı. Kendi gayrimenkullerine yönelik olarak haklarını korumak için.
Bir diğeri ise bu defa bu süre içerisinde yaşadığımız yüksek enflasyon. Biliyorsunuz konut kiralarında hep son 12 aylık TÜFE ortalamasıyla konut kira artışı yapılabiliyor. Ve bu üst sınır. Genellikle de kiracıyla mal sahipleri arasındaki zaten anlaşmada TÜFE 12 aylık ortalama üzerinden. Zaten hukuken de bunun üstünü yapamıyorsunuz anlaşmada. Şimdi son 12 aydaki enflasyon oranı yüksek olduğu için bu defa kira kontratında kiraları yenilenen kiracılarla mal sahipleri arasındaki anlaşmada kiraların düzeltmesi çok yüksek oranlardan yapıldı. Bu yeni yeni düzelmeye başlıyor. Buradaki etki de son 12 ayın ortalaması gerilemeye başladıkça bu defa kira artışları da geriliyor. Ama şimdi bizim enflasyonumuz düşündüğümüz kadar, yani hükümetin hedeflediği bir hızda gerileyemedi. Aslında oradaki beklenen hedeflere çok hızlı ulaşılabilseydi bu defa bizim enflasyon oranlarımız daha düşük kalacaktı. Kira artışlarımız bu kadar yüksek olmayacaktı. Ama hedefler gecikmeye başladı. Geciktikçe de bu defa kiralardaki oranlar artışları da çok yüksek gelmeye başladı. Şimdi bizim hala enflasyonun gerilemesini beklememiz lazım. Oradaki beklenen artışlarla uyumlu olması için. Yani biz şu an hala 12 ay, 11 ay, 10 ay önceki yüksek enflasyon etkisiyle kira artışlarımızı yapıyoruz. Bu da bizim piyasadan kopmamıza sebep oluyor. Ve yeni kiralar da tabii ki mevcut olan kiralardan etkilenerek piyasaya sunuluyor. Yani cari kiraların piyasaya sunulması da mevcut kiralık piyasasına da bakarak oluyor. Yani her ikisi de birbirine bakarak bir piyasada dengeleme yapmaya çalışıyor. Kira piyasası açısından baktığımız zaman gelirlerle orantısı çok kopmuş durumda. İnsanların hanelerine giren toplam hane geliriyle kiralar için harcanan gidere baktığımız zaman biliyorsunuz eskiden bizim Avrupa ortalaması %22, %24 civarıdır. Türkiye'de de %26 civarıydı. Şu an için en iyi ihtimalle %50'lere neredeyse yaklaşıyor hane gelirinin içerisindeki kira gideri. Bunun içerisine ulaşımı da eklediğimiz zaman yaklaşık %16, %17 civarında bir ulaşım gideri oluyor ki neredeyse maaş, yani eve giren hane gelirinin, toplanan hane gelirinin 3'te 2'si hem ulaşım hem de barınmaya gitmiş oluyor. Bu da artık yaşam için bir alan bırakmamış oluyor insanlara.
Peki evini satmayı düşünenler için doğru zaman mı ya da ev almayı düşünenler için doğru zaman mı? Kısa bir yanıt rica edeceğim.
Ev almayı düşünenler için hala doğru zaman olduğunu düşünen gruptayım ben.
Harika.
Yaklaşık bir sene içerisinde almayı düşünmek gerekiyor. Daha sonrasında artık piyasaların toparlanmasını bekliyoruz. Yani Mayıs ayına kadar bence yatırım yapmayı düşünenler, Konut almayı düşünenler için bunu söyleyebiliriz. Ama çok büyük getiriler beklememek gerekiyor. Eski getiriler artık mümkün değil konut tarafında böyle bir şey sağlayabilmek. Böyle bakmamak gerekiyor. Onun için de burada ihtiyaca yönelik yatırımı daha çok desteklememiz lazım. Hükümet politikalarının da aynı şekilde olması gerekiyor. Yani ihtiyacımıza yönelik yatırım yapmamız gerekiyor. Satmak isteyenler şu an satmasın. Bence yanlış zaman olur.
Çok teşekkür ediyorum Celal Erdoğdu, vakit ayırdığınız, ilk hafta sonuna katıldığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Türkiye'de